Babasının kabrini ziyarete geldiklerinde bu bölgede kalmışlar.
Allahu Ekber.
Ve şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduktan sonra, hicret ettikten sonra şimdi bu bölgeye geliyor.
Evet.
Hatta çocukluğundaki hatıralarını burada sahabe efendilerimize anlattığı da bazı kitaplarda geçmektedir.
Anlatıyor. Eyvallah.
Daha sonra şimdi tabi burada dikkatimizi çekmiştir, daha doğrusu dikkatinizi çekmiştir. Yerleşik bir hayat söz konusu değil, dağınık bir hayat. Çünkü o dönem itibariyle daha çok kabile sistemi yaygın olduğu için insanlar kabileler halinde yaşıyor ve bundan dolayı her bir kabile kendi mekanında, yerinde yaşıyor ve böylece bir kabile hayatı o dönemde söz konusu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu alanı yine takip ederek, bakın şuralar vadilerdir. Medine-i Münevvere'nin bir diğer özelliği de vadileriyle meşhur olmasıdır.
Evet.
Mesela şu cennet vadilerinden bir vadidir diye buyurduğu Buthan Vadisi'nin olduğu yeri göstermektedir.
Boylu boyunca
Evet, tam Medine-i Münevvere'nin başından başlar, ortasından sonuna kadar devam eder. Tabii şu an sadece kalıntıları mevcut. Hatta Hazreti Ayşe validemiz bir yerde buyuruyorlar ki ilk geldiklerinde Medine-i Münevvere'ye ben Buthan Vadisi'ni çamur renginde aktığını biliyorum diye hadis-i şerifte geçmektedir.
gördüm.
Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii yine sahabe efendilerimizle ve Medine ehliyle birlikte bu alanı takip ederek bahçelerin, bağların yanından, evlerin yanından geçerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu alanı takip ederek şuraya ulaşır ki az önce de bahsettiğimiz Neccar oğlanı yurdu dediğimiz şu anki Mescid-i Nebevi'nin olduğu yere ulaşır. Buraya geldiğinde tabi yolda daha doğrusu her bir sahabe efendimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi evinde misafir etmek istiyor.
Evet.
Ve bir yarış söz konusu. Hatta bazıları devesini yularından tutup zorluyor kendi evine doğru gitmesi için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle aşırı bir istek karşısında şöyle buyuruyor. Devesini işaret ederek o vazifelidir, o görevlidir, o gideceği yeri bilir dedikten sonra artık sahabe efendilerimiz hiçbir şey yapmıyor, karışmıyor. Herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı takip ediyor. Ve sonuç olarak şu anki Mescid-i Nebevi'nin yani Neccaroğulları'nın yurduna varılıyor. Buraya gelindiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesi ilk önce şu anki Ravza-i Mutahhara'nın yani Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin evinin önüne oturuyor. Burada kısa bir zaman durduktan sonra tekrar ayağa kalkıyor, hareket ediyor. Biraz dolaştıktan sonra tekrar gelip ikinci sefer ilk oturduğu yere tekrar oturuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işaret buyuruyorlar. Ve diyorlar ki benim mescidim buraya, evim de mescidimin yanına yapılacak. Ve burada daha sonraları Mescid-i Nebevi'nin yapılma işlemleri başlatılıyor ki o da Resim üzerinde göreceğiz. Takrib olarak resmedilmiş.
Eyvallah.
Tabi bu arada daha henüz mescit ve ev yapılmadığı için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misafir olması gerekiyor bir yere.
Evet.
Bu arada Ebu Eyyub el-Ensar Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın heybesini, eşyalarını alıp evine götürüyor. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor eşyaların nerede olduğunu. İşte diyorlar ki ya Resulallah, işte eşyalarınızı falanca kişi aldı götürdü evine deyince tebessüm buyuruyorlar ve diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi eşyalarıyla beraber olmalıdır der ve bu sahabe Efendimizin evine gider. Bu evde yaklaşık 6 veya 7 ay bu evde misafir oluyor. Bizim şu anki İstanbul'daki mana misafirimiz Ebu Eyyub el-Ensar Hazretleri'nin evinde.
Eyvallah. Evet hocam.
Evet.
Hemen Mescid-i Nebevi'nin arka tarafında hocam bir dağ görüyoruz.
Evet, şurası.
Orası Hendek'in de yapıldığı yere yakın.
Evet, hemen Hendek'in önünde diyebiliriz veya Hendek Savaşı'nın yapıldığı yerde bu dağ. Şu anda halen tabi duruyor. Medine'ye en yakın dağdır. Bu dağın ismi Sele Dağı'dır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde geçmektedir. Bu dağın özelliği İslam tarihindeki 3. savaş, yani Hendek Savaşı bu dağın önünde, işte şurada Hendek'in kazıldığı yeri görüyoruz.
Evet.
Bu dağın önünde burada gerçekleşmiştir. Bu dağın özelliği Medine-i Münevvere'ye en yakın dağdır. Yaklaşık 600 veya 700 metrelik bir mesafesi vardır.
Bu maket üzerinde hocam Uhud ne tarafta?
Bu maket üzerinde Uhud şurası. Tabi yarısı alınmış. Uhud'un önündeki meşhur vadi, Kana Vadisi. Şurası da Okçular Tepesi.
Aynen.
Biraz sonra yine Uhud'u tabi daha geniş bir şekilde göreceğiz, görmeye çalışacağız. Şunlar soruluyor. Bunlar da tabii ki o dönem itibariyle düşman askerlerinin ordularının kalması için kurulmuş çadırlar. Kolay değil, 10.000 kişilik bir ordu geliyor buraya.
Evet.
Tabii ki Hendek Savaşı İslam tarihinde önemli bir savaş. Çok uzun bir konu bu ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dönem itibariyle Mekkeli müşriklerin Mekke-i Mükerreme'den çıktıklarını haber aldıktan sonra kazıyor.
Evet.
Şimdi yaklaşık diyelim ki buraya bir ordunun gelmesi azami 10 gün veya 14 gündür deniliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zaman içerisinde bitiriyor bu savaşı.
Ya.
Biz günümüz Müslümanlar tabii bu tarihi olaylardan alacağımız dersler var. Tabii kitaplardan okuyoruz ama bunlardan en önemlilerinden birisi de deniliyor ki şu anki teknolojiyi kullanarak bu alanda bir hendek kazmaya çalışsanız ancak 2 haftada bitirirsiniz. Ama o dönem itibariyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe efendilerimizle buraya hendek kazıyor ki o dönem itibariyle Medine-i Münevvere'de kıtlık var ve mevsimlerden de kış mevsimi. Ve bizatihi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bedenen çalışıyor.
O hendekte.
Evet hocam, sizinle gezintimize devam edeceğiz ama şimdilik Medine maketi üzerinde yapmış olduğumuz bu gezintiyi burada noktalayalım. İnşallah birazdan diğerleriyle devam edeceğiz.
İnşallah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi.